Evet arkadaşlar, bugün de size kağıttan uçak yapma sistemini göstereceğim. Ee, ben az önce bir tane denemiştim. Çok güzel uçtu. Ee, siz bozmazsanız, düzgün yaparsanız güzel gider. Video başlayalım. Önce e, şunu şuradan alıyorsunuz. Şöyle katlıyorsunuz. Yanlara iyice denk getirin, yoksa güzel uçmaz. Sonra açıyoruz.
Yüzde senden
Birçok kişi e, uçak yapmayabilir ama ben size daha güzellerini, daha iyi uçanlarını yapmaya çalışacağım. Şu anda gördüğünüz gibi şuraları böyle bastırıyoruz iyice yanlarına.
O bizim düğün dernek paramızdı. Biz de paşamı sayınca.
Sonra şu şurası var ya, bak şu ucu. Buradan böyle çekiyoruz.
Yapmış mıydınız paşa?
Şu şurasından yine bastırıyor yapıyoruz. Bastırıyoruz şurasından. Şöyle. Böyle bastırdık. Şimdi şu yandan yine kana, kanadı çekeceğiz. Şöyle çekebilirsiniz. Biraz zor olabilir. Biraz zor orası. Sonra e, şunu yine şöyle katlıyorsunuz yandan. Ucu, e, ucunun biraz sivri yapın. Yoksa o güzel uçmaz. Ben biraz sivri yapmadım ama olsun. Yine de yaptırırız onu da küçük güzel. Kanatlarını eşit hale getirin. Şöyle bozulursa şöyle yapabilirsiniz. Sonra alıyorsunuz şuradan. Şunu jet, jet kanadı haline getirirsiniz. Getiriyorsunuz. Ve bitti. Şimdi uçağımız nasıl uçuyor ona bakalım.
Bilerek söyledi.
Gel, gel bakalım.
Bırakacaksın.
Şimdi bakıyoruz. Oo, çok güzel.